Bu telefonu sosyal medyada, internette, mağazalarda veya bir arkadaşınız elinde illa görmüşsünüzdür. Çıktığı yıl 2022'de görenleri şaşırtan garip bir tasarım vardı. Kamera dizilimi, materyalleri veya ekranı her ne kadar diğer telefonlara benzese de kendini rakiplerinden ayıran kısmı kendine has tasarım diliydi. Arka cam kasası şeffaf, sanki telefonun içini gösterir gibi bir hava veriyor. Sol kısmında Nothing'in fontuyla yazılmış Nothing yazısı, kasanın çevresinde döşenmiş ledleriyle cidden normalde alışık olmadığımız o telefondu bu.
After some hours, then I was laying in bed.
Peki bunun sebebi neydi?
I came back. You will see things which are transformed. It's a different view, a different experience of our existence.
Neden bu tasarım? Peki neden? Neden her sene birbirinin kopyası telefonlar çıkarken bir şirket çıkıp telefonun arkasına böyle led döşer? Aslında cevap çok basit. Sıkılmıştık. Akıllı telefon dünyası son yıllarda o kadar birbirine benzemeye başladı ki logoyu kapattığında hangi telefonun hangisi olduğunu anlamak imkansız hale geldi. Nothing kurucusu Carl Pei'nin, ki kendisi OnePlus'ın da kurucusudur, tek bir amacı vardı. Teknolojiyi tekrar eğlenceli hale getirmekti. Bu tasarımın adı Glyph arayüzü. Ama bu sadece ışık yansın, şekil olsun diye yapılmadı. Bu ışıkların her birinin bir görevi var. Sessiz bildirimler. Yani telefonu masaya ters koyduğunda kimin aradığını veya hangi uygulamanın bildirim attığını sadece ışıkların yanma şeklinden anlayabiliyorsun. Şarj göstergesi. Alt kısımdaki o küçük ışık çubuğu telefon şarj olurken ne kadar dolduğunu sana bir batarya barı gibi gösteriyor. Kamera ışığı ise gece çekim yaparken o sert flash yerine arkadaki tüm ledleri yakarak daha yumuşak stüdyo ışığı tadında bir aydınlatma sağlayabiliyorsun. Yani bu ışıklar sadece bakın benim telefonum parlıyor demek için değil. Telefonu ekrana bakmadan kullanabilmen için tasarlanmış. Apple ve Samsung gibi devlerin güvenli limanda takılıp tasarım değiştirmeye korktuğu bir dönemde Nothing masaya yumruğunu vurdu ve ben buradayım dedi. Olay sadece tasarım mıydı? Gelelim en kritik soruya. Bu telefon sadece ışıklı mışıklı bir oyuncak mı yoksa gerçekten bir akıllı telefon mu? Nothing'in iddiası şuydu. Biz sadece donanım değil, ekosistem satıyoruz. Yani olay sadece o ledlerin yanması değil. O ledlerle telefonun ruhunun nasıl birleştiğiydi. Sadelik ve hız. İçinde Nothing OS adında Android'in en saf ve en temiz hallerinden biri var. Gereksiz hiçbir uygulama, yani bloatware yok. O meşhur fontuyla saati gördüğünüzde veya widgetlere baktığınızda cihazın yazılımıyla donanımının ne kadar uyumlu olduğunu anlıyorsunuz. Apple'ın o meşhur donanım yazılım uyumunu Android dünyasında farklı bir tarzda denediler. Mesela telefonun içine gömülü olan o mekanik sesler, zil tonları ve bildirim sesleri bile bu tasarım dilinin bir parçası. Telefonu elinize aldığınızda bir teknoloji devinin seri üretim cihazını değil, sanki bir sanatçının elinden çıkmış butik bir cihazı kullanıyor gibi hissediyorsunuz. Arka kapaktaki o şeffaf aslında bir dürüstlük simgesiydi. Geri dönüştürülmüş alüminyum kasa ve çevre dostu yaklaşımıyla Z kuşağına hitap eden bir duruş sergilediler. Yani Nothing Phone 1 teknoloji dünyasındaki o ruhsuzlaşmaya karşı bir başkaldırıydı. İnsanlar şunu dedirttiler. Evet, bir telefon hala heyecan verici olabilir. Neden fiyatına göre bu kadar iyi? Gelelim işin duygusal kısmına.
Bir ara bu telefon Türkiye'de 10.000 veya 11.000 TL bandına kadar geriledi. Peki nasıl oldu da her şeyin fiyatı uçarken bu telefon böyle bir fiyat performans canavarına dönüştü? Nothing Phone 1 aslında en iyi işlemciyi, yani Snapdragon 8 Gen serisi gibi kullanmak yerine verimli ve daha uygun maliyetli olan Snapdragon 778G Plus işlemcisini seçti. Bu telefonun aşırı ısınmasını engellediği gibi fiyatını da rakiplerinin çok altına çekti. Nothing Phone 2 ve 2A gibi yeni modellerin piyasaya çıkışıyla birlikte marka ilk göz ağrısı olan Phone 1'i daha geniş kitlelere ulaştırmak için fiyat operasyonu yaptı. Türkiye pazarına yeni girmiş bir marka için herkesin elinde o ışıkları göstermek en iyi reklamdı. Ve bunu fiyatı dibe çekerek başardılar. Premium hissiyatı ucuza almak. 10.000 TL bandında plastik kasalı telefonlar satılırken Nothing sana cam arka kapak, alüminyum çerçeveler, kablosuz şarj ve simetrik ekran çerçeveleri sunuyor. Yani iPhone'un 40-50 bin TL'lik sunduğu o premium el hissini Nothing resmen yarı fiyatına, hatta üçte bir fiyatına halka sundu. Bugün fiyatlar biraz değişmiş olsa da Nothing hala kaliteyi ucuza değil mantıklı fiyata verme politikasını sürdürüyor. Hatta bütçe dostu CMF by Nothing alt markasıyla da bu uygun fiyatlı premium deneyimi iyice tabana yaydılar. Sonuç olarak Nothing alınmaya değer bir marka mı? Geldik o meşhur soruya. 2026 yılındayız. Her köşede bir telefon markası var. Peki biz neden Nothing alalım? Açık konuşalım dostlar. Teknoloji dünyası şu an bir özellik yarışı içinde. Herkes daha fazla RAM, daha büyük kamera sensörü koymaya çalışıyor. Ama günün sonunda hepsi birbirine benzeyen ruhsuz cam dikdörtgenler haline geldi. Dürüstlük ve tasarım. Nothing'in kurucusu Carl Pei'nin son dönemde yaptığı açıklamalar şöyle. Artık özellik yarışı bitti. Tasarım ve deneyim çağı başladı. Nothing alırken sadece bir telefon değil, bir tarz alıyorsunuz. 2026'da bile hala elinizde Nothing varken bir kafede masaya koyduğunuzda insanlar o ne diye bakıyorsa marka amacına ulaşmış demektir. Evet, 2026'da bellek maliyetleri yüzünden tüm telefonların fiyatları uçtu. Nothing de bundan nasibini aldı. Ama hala premium hissi en mantıklı fiyata veren nadir markalardan biri. Yani sözün özü, eğer en iyi işlemci bende olsun diyen bir performans canavarıysan belki de başka markalara bakmalısın. Ama telefonum benim karakterimi yansıtsın, kullandıkça keyif versin ve kimsede olmayana sahip olayım diyorsan Nothing hala alabileceğin en mantıklı ve en özgün marka.